Selamün aleyküm. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle bayram kömbesi tarifi vereceğim sizlere. on bardak, şu normal bardağımızda on bardak un, yarım kilo şeker, bir tatlı kaşığı tarçın, yedi türlü bahar yani. Şimdi bir paket maya, bir kabartma tozu, yarım zeytinyağı, bir bardak sıvı yağ, bir su bardağı yine aynı bardakta yoğurdumuz, bir buçuk şu bardakta bir buçuk bardak süt. Sütümüz biraz ılık olacak. Ee, bir bardağı burada, bir bardağı da cezve, yarımı da cezvemizin içinde. Bir çay bardağı olmazsa olmaz tahinimiz. Şimdi kuru malzemelerini ekleyeceğim. Mayamız, mayamızı da sütle, suyla iki yemek kaşığı. Şimdi unumuzun içerisine şöyle şekerimizi ekleyelim. beş yüz gram şeker. Geniş kaba alalım. beş yüz gram şeker. Bir paket kabartma tozu. Bir paket kabartma tozu. Mayamızda ısladık. Bunu şimdi iyice karıştıralım. Kuru malzemeler, malzemelerimizi önce koyalım, karıştıralım. Şöyle yedi türlü baharatımızı da ekledik. Olmazsa olmazımız bu, olmazsa kömbemiz olmaz. Bunu pişirdiğimiz zaman bütün kokusu mahalleye saçılır. O kadar güzel kokar ki bayramlarda özellikle bunu yaparız. Eskiden daha çok yapıyorduk. Fırınlarda böyle herkes sıra bekleyerek bez torbalarda muhafaza ediliyordu. Kaç ay olursa hiç bozulmaz, yenirdi. Şimdi her tarafta bulunduğu için herkes isteğine göre az az yapıp yiyor. Şimdi bunun üzerine bir bardak yoğurdumuzu ekleyelim. Bir bardak sıvı yağ, yarım bardak zeytinyağı.
Vallahi burada. Bozarım.
Şimdi şöyle kömbemizin mayası geldi. Bu kabarmaz. Şöyle şu şekil topur topur olduğu zaman mayası geldi demektir. Şimdi bunların bezelerini yapayım. Fırınımızda pişireyim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün babaannem böyle güzel bir tatlı yapmış.
Kömbe, bayram kömbesi.
Kömbe yapmış. Bayram kömbesi. Bayramınız mübarek olsun. Şimdiden
Hepinizin ellerinden öperim de.
hepinizin ellerinden öperim. Küçüklerin gözlerini, büyüklerin ellerini öperim.
Hayırlı bayramlar geçirmek nasip etsin Allah'ım de.
Hayırlı bayramlar geçirmek nasip etsin Allah'ım. Şöyle bakın arkadaşlar, çok güzel oluyor. Siz de yapın, siz de yiyin. Çok güzel.
Oo, mis gibi mis gibi. El yapımı daha güzel. <laughs>
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Kokusu da mahalleye sardı arkadaşlar. Öyle kokar bu.
Çok güzel arkadaşlar. Aha, şurada da bir şey arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
De bir, bir tepsi daha yapacağım. Eskiden çok yapardık. Şimdi
Biraz durakladık, ondan sonra yapmaya başlıyoruz.
biraz ileriye git Yusuf şöyle. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hadi bay bay.
Bizler izlemeyi unutmayınız.
Bayramınız mübarek olsun. Bayramınızı güzel kutlayın. Bay bay.
Merhaba arkadaşlar. Ramazan ayı bayram Ramazan bayramımız yaklaştı arkadaşlar. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Bu bizim Adana'nın Adana yöremize ait, Adana, Ceyhan, Osmaniye yöremize ait bayram kömbemizdir arkadaşlar. Adana'da da yapılır, Osmaniye'de de yapılır, Ceyhan'da da yapılır, İskenderun'da da yapılır. Bu yörelere aittir arkadaşlar. Bilen annelerimiz bilir yapılışı. Yapılışı bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Üstü üzerine ne koyuyorsun ana?
Geliyor geliyor. Susam koyan istemek koymak isteyen otçam da koyar.
Susam ve otçam koyuluyor arkadaşlar. Şu tabaktaki gördüğünüz gibi susamına batırıyor.
Şöyle susama.
Susama batırıyor. Üzerine otçam da konuyor. İsteğe göre.
Hepinize Allah hayırlı bayramlar nasip etsin.
Yapılışı bu şekilde arkadaşlar. Kurabiye gibi yeniyor.
Kucak dolusu sevgiler. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden Allah hayırlı bayramlar nasip etsin.
Amin.
Bay bay.
Şimdi bunu fırınımıza yüz seksen derece açıp
Fırınım, fırınımıza piştikten sonra arkadaşlar size gösteririz tekrardan videosunu ya da fotoğrafını ekleriz.
pişireceğiz.
Görürsünüz arkadaşlar.
Bunu mis gibi kokar.
Yapılışı böyle arkadaşlar.
Şimdi şöyle kömbemiz pişti. Altını da size göstereyim. Altı da çok güzel kızardı. Üstü de. Allah hayırlı günlerde, hayırlı mübarek günlerde yedirsin Rabbim. Şöyle.
Yusuf, bu birini verin.